Evet, ne konuşacağız?
Çok merakla bekliyorum neler söyleyeceğini bu konuda. Bence çok gülecekmişiz gibi geliyor. Çift dövmeleri.
İkili ikili paket.
Sticker gibi oldu bu tam.
Ayakkabı gibi bir çift dövme alacağım. <laughs> Evet, ne konuşalım?
Merak ediyorum yani bu konudaki fikirlerini.
Evet.
Yani ben çok sıcak bakmıyorum böyle şeylere çünkü.
Niye?
Bu şey gibi çiftler böyle aynı tişörtü giyip çıkıyorlar piyasaya.
Şimdi binlerce insanı karşımıza aldın şu an.
Bunları konuşursak hiç iyi olmaz değil mi? <laughs> Aynen. <laughs> Biliyorum.
Hoş mu bu yaptığın peki? Bak o insanlardan ekmek yiyoruz. Tabii ya, salak saçma <laughs> şeyler yani.
<laughs>
Herkes özgür tabii ki. Yok, şaka yapıyorum. Bir videoda daha bahsetmiştik bundan. İsteyen istediğini yapar. İsteyen portakala tapsın. Bana ne? Özgür herkes de başkaları yaptırdığı için yapanlar hoş değil. Yani ben mesela bu sevgililer gününe şuna buna pek inanmıyorum. Çift dövmelerini çok tavsiye etmiyorum. Kötü şanstır çünkü ya. Bir çift geliyor mesela buraya. Sevgili, nişanlı, sözlü, karı, koca, bıcık bıcık. O dövmeyi yaptırıyor ya. Çift dövmesi. Bana kral tacı, ona kraliçe tacı. İşte sonsuzluk. Bana Ahmet, ona Mehmet. Yok, gay değiller. <laughs> Dur. Ona Ahmet, o da olabilir canım.
Niye olmasın tabii.
Niye olmasın da Türkiye hazır değil. Ona Ahmet, ona Ayşe. Yani bunda benim için sorun yok. Yahu her şeyin bir sonu var. Genelde de Türkiye'de ilişkiler pek başarılı olmadığı için, çünkü insanlar kendi hayatlarında pek başarılı olmadığı için, kendilerinin pek bilincinde olmadığı için ilişkiler de tabii ki saçma sapan, kopuk. O yüzden bitecek bir şeyin dövmesini yaptırmak ne kadar sağlıklı. Sonra gelip onu kapattırıyorsun. Ve gerçekten kötü şans getiriyor. Yaptırıyor karı koca sevgili dövmeyi. Bir yıl sonra geliyor. Benim için daha iyi. 2 kat para. Bir de onu kapatmak için para alıyorum. Ama hoş değil yani. O yüzden uyarıyorum sürekli. Yaptırma. Ne yaptır? Tamam, çok seviyor, aşık olabilirsin. Pıtırcıklar işte. Valentine's Day, sevgililer günü, coşalım falan yaptır. Ama Ahmet yazdırma. O adamın ne bileyim sevdiği bir şiirin bir dizesini yaptır. Ya da çok sevdiği bir filmin bir repliğini yaptır. Bir şeyini yaptır. Portresini yaptır mesela. Adamın değil. Ya onu da yaptırabilirsin ama tasarım mesela çok net belli olmaz. Kabak gibi vesikalık değil de <laughs> böyle silüet.
O kişinin sana hissettirdiği şeyi de resmetmeye çalışabilir. Zor da olsa.
O daha zor. O yüzden örnek vermedim ama o çok daha güzel mesela. Keşke. O sana onu hissettiriyordur hayatında. Kahveni içersin, anlatırsın, yaparız. Öyle güzel bir jesttir ki bu. Ama insanlarda böyle şeyler yok. Ahmet. Net ya. Geçen videoda demiştik işte. Hap bilgi. Her şey hap işte. Pat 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 pat. Ahmet yazdırım. Ya yazdırma Ahmet işte. Ya ayrılabilirsin bir de. Hani ne bileyim onu anımsatan bir dövme yaptırdığın zaman ayrılsan da bitse de kapattırmayabilirsin o dövmeyi. Çünkü o yaşanmışlıktır. Yani ki kapattırma zaten. O senin hayatından geçmiş. Bir de böyle bir şey var ya. Bunu yapıyoruz mesela. Ahmet'i yaptırdı. Ayrıldı Mehmet'le beraber. Buraya da Mehmet.
Bunu silelim Mehmet yazalım diyor. O kadar çok yanlışımız var ki nereye tutsan elinde kalıyor ya. Neyi anlatayım ben şimdi? Ona yarım saat bir şey anlatmam lazım bu konuyu açmak için. Yanlış. Yanlış şu, Ahmet'i sevmen değil. Yanlış şu, Ahmet'i yazdırmışsın, kapattırıyorsun, Mehmet'i yazdırıyorsun. Hala yani anlamamışsın olayı. Ahmet'le ilgili bir fikrini yaptırsan buraya. Bir anınız, bir şeyiniz, bir cisim olabilir vesaire. Kapattırmana gerek olmazdı. Anladın mı? Ya Mehmet zaten o şeyi kıskanıyorsa hayali, siktirsin gitsin yani. Sen zaten onunla yapacağını yapmışsın Ahmet'le. Yaşamışsın bir geçmiş. O senin geçmişine saygısızlık demek mesela. Deyip şimdi yüzlerce insan <laughs> ayrılıyormuş değil mi? Ayrılın abi, dünya değil mi?
Tabii canım, bu videoyu bekliyorlardı.
Beraber beraber izliyorlarmış bak. Yapın yani, konuşa konuşa insanlar. Konuşun birbirinizle. Çok bu kadar net olmanın alemi yok. Bu netlik de değil zaten yani. Övünmesinler biz netiz diye. Bu netlik değil, bu salaklık. Konuşun ya.
Zaten bu çok kendini kandırmak değil mi bu aslında?
Bu riyakarlık yani.
Çünkü biliyorsun. Tabii ki.
Riyakarlık şey diyorsun. Görmezden geliyorsun. Atıyorum o adamla ya da o kadınla kimse artık. Seneler geçirmiş, aylar, günler neyse fark etmez. Ve hakaret de bir şekilde onun hayatına. Çöpe atıyorsun o yaşanmışlıkları. Atamazsın ya. Onun da zaten hayatında varsın. Nasıl çöpe atıyorsun yani? Yaşanmışlıklarla hayatta kalıyorsun. Çok saygısızca bir şey ya.
Çok.
Buna müsaade etmeyeceksin o zaman. Demeyeceksin öyle. Ama başta da zaten oraya Ahmet'i yazdırmayacaksın dediğim gibi. Damga ya o bayağı. Sahibim künye as bari daha iyi olur. Onu da yapıyorlar gerçi. Laf sokayım diyorum, sokamıyorum da ya. Çünkü yani böyle bazen şey vardır ya, Nasrettin Hoca fıkrası gibi. Fıkra gibi anlatırsın da gerçektir o yani. O çok daha acı bir şey.
Evet, evet.
Uç bir örnek vermeye çalışıyorum ama hadi ya onu da yapıyorlar diyorsun sonra. Bu çok daha acı. Yani çift dövmesi yaptırmayın. <laughs> Yaptırın canım, para kazanacağız. Bu arada bu çift dövmelerinde şunu da diyelim. Bana genelde şey soruyorlar. Çift dövmesi ne kadar diye. Fotoğraf yok. Yani ne yaptıracak bilmiyor. Ne kadar diyor çift dövmesi.
Tamam, sakin ol.
Yok yok, bir şey demeyeceğim. Tek diyeceğim buydu, bu sessizlik. Tek diyeceğim bu. Yapmayın. Dediğim gibi içinden ne geliyorsa insan yaptırmalı tabii ki dövmeyi. Çünkü çok güzel bir dışa vurum şekli dövme ama geçici olduğunu unutmamamız lazım bu tip şeylerin. Özellikle bizim toplumumuz için konuşuyorum. Görünce anlıyorsun yani. O ilişki ilişki değil. İlişki öyle olmaz. Sevmektir mesela sevgili olmanın özü. Eylemin özü vardır değil mi? Sevgili olmanın özü sevmektir. Yok o yok. <laughs> O yok. Sadece sevgilisin yani. Sevmek yok. Ya onu sevmek diye mesela ne bileyim kıskanmayı sevmek zannediyorsun. Ne bileyim sahiplenmeyi böyle sanki mal alır gibi zannediyorsun. Saçma sapan bir sürü şey zannediyorsun. Bu sevmek değil. Sevmeyi çok yanlış anlıyoruz. O yüzden bu olmadığı için birçoğu yalan zaten. Benim için sorun yok. Dediğim gibi ben yaparım. Bir daha gelirsin kapattırmaya, kapatırım da çarpı 2 para kazanırım. Mis. Oh. Sevgilin sonra gelir kapattırmaya çarpı 4. Üf.
Benim için sorun yok. Ama biraz daha düşünmek lazım ya. Ne bileyim, Leon filminden birisi Matilda'yı yaptırır çocuk. Kız da Leon'u yaptırır. Çok güzel, tatlı bir anlamı vardır onlar için. O filmin bir anlamı vardır falan. Böyle şeyler canımı yesin ya.
Evet, katılıyorum.
Hiçbir sorun yok. Ayrıca dediğim gibi yani siz istediğiniz takdirde ben Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma her türlü yazarım. Yazıyorum. Her türlü dövme yapılır.
Sen daha çok seçimlerini doğru yapmaları için bir takım önermelerde bulunuyorsun.
Aynen öyle.
Dediğim gibi düşünmelerini sağlıyorsun konu üzerine.
Aynen. Tek amacım bu. Bütün videolarda tek amacım bu. Üslubum sert olabilir. Tokatlıyor olabilirim. Ama dediğim gibi seni o kış vaktinde karın altında uyumaman için tokatlıyorum. Kendine gelmen için, ölmemen için tokatlıyorum. Kendine gel, bir etrafının, hayatın farkına var diye tokatlıyorum. Yanlış bildiklerini birilerinin söylemesi lazım diye düşündüğüm için tokatlıyorum. Yoksa seni incitmek için tokatlamıyorum. Bir de mesela bunlarla ilgili kampanyalar oluyor ya. Bir alana bir bedava sevgililer gününde falan gibi ya da sevgilini getir %50 falan.
Evet.
<laughs> Sevgilini getir yenisini götür falan. <laughs> Keşke diyormuş buradakiler.
<laughs>
Keşke abi. Bıktım. <laughs> Bıktım bundan ya.
Diyen çıkar.
<laughs> Var içten içten diyen var. Bıktım bu kadından ya. <laughs> Ya da bu adamdan abi. Bunun yenisi yok mu ya? <laughs> Yeni modeli yok mu bu adamın? <laughs> Ama gerçekten bunu yapıyorlar ya. Komik yani laflar. Bayağı Domestos satar gibi. Aa, Domestos. Reklam almıyoruz ya.
Evet.
Domestos'u neyime alayım ben?
Bilemedim.
<laughs> Domestos'la dövmeleri
Ama hijyen önemli. <laughs>
bunu zannediyorlar ya. Sterilizasyon önemli bir şey. Hijyen önemli bir şey. Hijyeni Domestos zannediyoruz. Değil.
Sen söylemiştin hijyen ya da sterilizasyon üzerine bir video yapalım diye.
Sterilizasyon. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. İnşallah <laughs> yapacağız.
İnşallah.
Çok konu var. Ne yapalım? Yapacağız. Ama Domestos reklamını bir alalım hemen önce. Domestos. Ben hep dükkanda onu kullanırım. Bütün duvarları Domestos'la yıkıyorum. Yeşil olandan ama. Gönderecekseniz Domestos yeşil olandan. <laughs> 2 kiloluk. <laughs>
<laughs>
Ya neyse. Öyle bir alana bir bedava gibi şeyler yapıyorlar. Yani evet, şey için gerekli bir şey bu, para kazanmak için. Ama çok çirkin bir şey ya. Yani bunu dövmecilerin yapması çok çok güzel değil. Üslubunca güzel şeyler yapabilirler. Ben de yapıyorum işte mesela. Ben 4 senedir şey yapıyorum. Yine bu sene de yapacağım. Instagram'dan paylaşırım. Yalnızlara büyük indirim diye bir, hatta aynı fotoğraf. Hep aynı fotoğrafı paylaşıyorum. Sevgililer Günü'nde 14 Şubat'ta hep aynı şey. Çok kişi yazıyor mesela bana. Abi yalnızlara indirim <laughs> varmış. Oğlum o aslında bir parodi. Ama yaptığım da oluyor. Çünkü çok tatlı, o kadar samimi yazıyor ki abi yalnızım. Kalbimi dağılıyor. Öyle diyor ki abi yalnızım. Yok. Öyle bir diyor ki vallahi yaptığım çok oluyor benim. Ya samimiyet önemli. Bana samimi olduğun sürece indirim indirim para hiç. Bunlar önemli şeyler değil yani. O bende direkt zaten iyi insansa o indirimi alıyor. Hiç önemli değil para gerçekten. Ve çok yazıyorlar. Yalnızız vallahi yok sevgilim. Nasıl ispatlayabilirim? Yok ya.
Çok tatlıymış.
Bu sene yine yapacağım. Yani birilerinin bunu yapması lazım işte. Herkes onu yaparken. Evet. Hadi özetle o zaman, kapatalım ufak ufak.
Bunun nesini özetleyeyim? Sen de hep özetlenemeyecek çok kavramlar üzerine kurduğun, inşa ettiğin bu videoları bana özetlemeye çalışıyorsun. Teknik şeyleri özetleyebilirim ama bu bence çok zor. Ama kısaca şöyle diyebilirim. Birçok videoyu da özetlemiş olurum. Düşünün ve ona göre seçim yapın.
O zaman izlediğiniz için yine çok mersi efendim. Çok teşekkür ederiz. Soru cevap deyip duruyoruz. Gelecek o video. Büyük ihtimalle 20. bölümde falan olur. Yani böyle bir milattır 20. bölüm. Büyük ihtimal onu da yaparız. Siz sorularınızı sormaktan kendinizi alıkoymayın. Aşağı tıp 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 yorumlar kısmına sorularınızı bekliyoruz. Ne merak ediyorsanız sorun. O zaman haftaya pazartesi yine görüşürüz. Her pazartesi olduğu gibi. O zamana kadar sağlıcakla kalınız.